Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Brawl Pass'ımız gelmiş. Büyük kutu. 2 ya, karakter çıkmadı. Jeton. İyi bari, jeton iyi. Bakalım. Hemen Nita'yı yükseltelim. Ben Edgar'ı sevdim ya. Edgar'la oynuyorum ben hep. Hemen şuradan çift kişilik açalım. Hemen çift kişilik atalım bir el. Başla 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 Pikachu başla. Dın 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 dın. Ertuğrul Gazi. Kışın arka yerindesiniz. Al kaç. Kaç Şeli geli kaç. Lan oğlum delirttiniz lan beni. Adamın 3 tane şeyi var. Alır mı beni? Alır. Kaç topuk. Bence bekleyelim. Bak adam şurada. Adamın da arkadaşı doğdu. İnşallah gelmez buraya şimdi. Adam geliyor. Geliyor. Geliyor, kaç. Kaç. Tek attı ya bildin. Tek attı. -1 mi? -1 mi? Neden abicim neden? Tek kişilik açacağım ya. Çift kişilik açarsam hiç kimse yok mu? Bizim maşallah hiç kimse yok bizim kulüp. Mesaj mesaj mesaj. 200.000 şeyim var. Kupası var kulübün. Maşallah. Hemen oyunumuza geçelim. Hemen. Loo, İnşallah buraya kimse gelmez. Geldi ya. Gelmez dedim mi? La bizim adam değilmiş. Ben çift kişilik açtım zannettim. Çok kötüydüm ya. Öf.
I could do this if I wanted to.
Başlamadan bitti. Aklım çift kişilikte kalmış ya. Çift kişilikte 8. olsak eksiyoruz. Bak yine geldi ya. Yine geldi ya. Abi niye hep ben ölüyorum? Niye hep ben ölüyorum? Adamların karakteri mi güçlü? Çift kişilik açalım biz, tamam. Belli oldu.
Birinci oldu. Birimizin adı Korva, birimizin Mahmut. İyi iyi. Korva. Tekrar çağırabiliyoruz mu arkadaşı? Acaba böyle bir şey var mı?
Boring.
Hemen hız kesmeden oyunumuza devam ediyoruz. Videomuz 5 dakika oldu.
Can't believe I have to do this.
Niye böyle oluyor ya? Çok kasıyor ilk başladığında. Oo, hemen de buraya kırmızı top mu ya? Bu nedir ya? Biz de yapalım. Şimdi biz bu ortaya alabilir miyiz? Alamayız. Niye daldık biz ya? Kesin öleceğiz. Hadi. Ben kaçarım. Benim şeyim var, özel gücüm. Bunu aldırtma, aldırtma. 9 tane şeyimiz var. Bak adamın 3 tane 4 tane şeyi var, enerjisi var. Benim 9 tane var. Aynı benden yüksek canı. Adalet mi? İnternet. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil.
Bir de Wi-Fi ile oynamıyoruz. Kendi internetimle oynuyorum. Bak. Kesin öleceğim ya. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. İnternet. Ulan. Neden ben? Burada bekliyorum. Abi o adam geliyor. Hazırlanayım da kaçmaya. Allah'tan gelmedi. Görmedi bile. Kaç. Tamam ya. Kesin üçüncü olacağız. Colt ne yaptın? Hayır. Üçüncü olduk. Artı 4 aldık bir de. Niye? Peki niye? Kupamız da 142. Karakter değiştireyim ben ya. Olmayacak böyle. Barley. Şimdi arkadaşımız da bir tane Colt olsa ya da Shelly'si olsa mükemmel olacak. Hiç uyumlu bir şey gelmiyor ki. Colt dedim, Colt geldi ya. Geldi. Öldürseydin. Ayıp ettin. Niye bıraktın beni? Bak aç gözlü enerjilere geldi. Aç gözlü pislik. Kaç. Geldi. Adam geldi. Vur şunu Colt. Ay oyun çok kasıyor ya. Neden ben ya? Allah'tan üçüncü olduk da artı aldık. Eksilerimizin yerini kapatıyor. Ben kimin internetiyle oynuyorum? Ama kendi internetimle oynuyorum bir de. Neyse başkasının internetiyle de der. Kendi. Videomuz kaç dakika olmuş? 8 dakika. Devam. Birinci olacağız bu el. Bu el birinciyiz. Kendime çok güvendim. Kesinlikle bu el birinciyiz. Ayıldı gitti bizim takım. Bizim ekip gitti, bizim ekip. Abi neden? Neden ben?
Neden ben? Neden? Karakter değiştir. Ben en iyisi. Özel gücü ayıcık. Ayıcık bence bizi korur. Ayıcık iyidir. Bak internet. Ya neden ben internet? Neden o değil de ben? Neden o değil de ben? Herkese şu karakter var ya. Bir de herkes onunla oynuyor. Bak. Doğan da o kesin. Yok, El Primo doğdu. Tek kaldım. Tek kaldım. İyi mi oldu? Tek kaldım. Niye öldürdünüz lan benim arkadaşımı? Ne yaptınız da öldürdünüz lan? AFK değilsin değil mi? Oh şükürler olsun. Bence biz... Ne yapıyorsun? Ya sıkıntılı mısın ya? Çocuk ya. Ne oldu? Kim üzdü seni? Kim üzdü? Saldır şuradan kayak. Bak öldürme kendini, oyna. Maşallah onun enerjisi var. Abicim öldürme dedim ya bizim. Bütün ekip ölür şimdi. Ayıcık. Ayıcığı çağırmadan hemen. Bölümün sonuna gelelim bari. Bu bölümümüzün de sonunda arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.